Dün mesela şeyi Ümit Özlale'yi dinledim.
Şu anda.
Bence yani hakikaten yani İYİ Parti'yi tarif etme açısından doğru bir tarif yaptı. Yani kendi yolculuğunu açıklamak açısından doğru bir tarif. Başka şansı da kalmadı diye düşünüyorum İYİ, İYİ Parti'nin. Yani İYİ Parti artık kendisine bir yol çizmek zorunda. Yancı olmaktan, hani C H P'nin yancısı olayım diye yola çıkmış olabilir. Artık oradan bir ders almıştır. O dersin yeniden tarif edecek, yola çıkacak. Bu ne getirir? Yani bu büyük ihtimalle, ya ben şöyle söyleyeyim, riski var mı? Var. Yani parti içerisinde iki, iki, iki boyutlu şey yaşanıyor. Bir, ittifaktan dolayı bir sancı yaşanıyor. İttifaktan dolayı yaşadığı sancının içeri yansıması var. Bir de içeride kendilerinin o hani gene proje diyelim, <laughs> toplama parti diyelim. Evet. Oradan kaynaklanan sıkıntı da var. Çünkü bir aks oluşturmamış bir siyasi parti. Gelgitler yaşamış. Önce işte merkez şey sağ milliyetçi olayım falan demiş. Buna benzer merkez sağ olmuş, olamamış. C H P yani hatta aşırı C H P'den daha C H P'li olmuş.
Seküler, seküler sağ. Heh, seküler, seküler sağ diye bir şey.
Evet. Seküler sağ gibi bir tarif yapmış.
Yani ya, değil mi?
Daha sağ, daha C H P'li olmuş. Yani yani biz C H P H D P'lileşiyor derken de İYİ Parti de C H P'lileşmiş. Böyle bir yerden kurtulmaya çalışıyor şimdi. E, bence geldiği yer, bakın bunu aslında seçim öncesi bu ittifak meselesi e, tartışmaya, yani gündeme gelmeden önce de ben birkaç kez yazdım Turgay. Yani bu partiler eğer gerçekten siyaset üretmek istiyorlarsa her parti kendisini güçlendirerek bu yolculuğa çıkmaları gerekir. O zaman bize ne dediler? Bana en azından, yani yazdıklarına bakın. Nifak tohumu, ha, korkuyorsunuz değil mi? Yani bu birleşme olursa siz bunun karşısında AK Parti dayanamaz. AK Parti savunuculuğu yaptığın için bu birliğin olmasını istemiyorsunuz. Bir, iki, bu ittifak meselesi de çok tartışılıyor. Bununla ilgili bir cümle söylemek istiyorum. Ya ittifak meselesi sanki yüzde elli artı birin bir sonucuymuş gibi söylüyorlar. Halbuki değil bence. İttifak meselesi aslında Kemal Bey bu işin mucidi.
Evet.
H D P'yi yüzde on barajını geçirten Kemal Bey'dir. Yani bir oy her evden bir oy Kemal Bey verdirdi.
Tabii iki bin on beş. iki bin on beş.
iki bin on beş işte.
Tabii, evet evet.
iki bin on beşte şimdi Cumhuriyet
Ya biz e, ailecek H D P'ye oy verdik diyen genel başkan yardımcısı vardı C H P'de.
yardımcısı vardı.
Devam et. İYİ Parti'ye İYİ Parti İYİ Parti on beş milletvekili veren odur.
Niye yaptılar bunu? O verdi. Niye yaptılar? Çünkü AK Parti eğer barajı geçmese altmış milletvekili fazla çıkaracak diye. Hesaba bakar mısın? Mühendis, siyaset mühendisliği yaptılar.
Tabii tabii. Tabii tabii. E, ya parantez, sözünü kesmiş olmayacağım. Parantez. Yine Hakan Bayrakçı da buradan almış olalım. O, o seri tweet atmıştı on beş tane. iki bin on beşte proje olarak şunu söyledi. Dedi ki e, dördüncü parti yüzde on birin üzerinde oy oranıyla meclise girerse AK Parti birinci parti olsa dahi tek başına hükümet kuramaz.
Kuramaz.
Ve dördüncü partiyi H D P'yi yüzde on üçte meclise soktular.
Bu hesap yaptılar. Meclise soktular. Abi bu proje işte.
İşte evet.
Yani bu siyaset mühendisliği. Şimdi bunu yapan, o ittifak şeyin yani böyle birlikteliğini sağlayan Kemal Bey'di. Siyaset mühendisi yaparak bunu devreye soktu.
Yalnız o siyaset mühendisliği, evet.
Sonra şikayet ettiler.
O